Başın dik, alnın ak dalgalansın bayrağım. Okunsun her daim gür sesiyle ezanım. Bana yardır, bana sırdaştır vatanım. Ben Anadolu'yum, al beyazdır kanım. Bu topraklarda adım adım nasihatı vardır şehidimin. Der ki, sakın ola bir karış toprak vermeyin. Alkanlar içinde iken bile bayrağım dersin. Şehidim, bu nesil senin hakkını nasıl ödesin? Sözüm söz unutmayacak bu nesil dileğini, yufka yürekli şehidim. Ezan, bayrak, karış karış topraklar senin eserin. Mahşerde bekleyecektir bölük bölük askerlerin. Ordunun başında, sıratın önünde bekleyecektir peygamberin. Tüm devlet erkanı aynı safta, yan yana. Süzülen gözyaşlarında damla damla dua. Ve ardından verdiler seni kara toprağa. Geriye kalan boynu bükük yetim bir çocuk ve gözü yaşlı bir ana. Mayın kokan toprakların gölgesinde, cesur, mert adımlarla yürüdün silahların sesiyle. Hangi bayrak taşır bu kadar yükü? Bir evlada kahraman babası olmak nasip olmaz herkese. Mezarında rahat uyu, ay yıldızı bayrağımın gölgesinde. Mezarında rahat uyu, ay yıldızı bayrağımın gölgesinde.